Şşş. Dikkat. Dikkat. Ya bak hele dikkat. Abo. Şşş. Şşş. Ya oyun ya?
Anlayış kıtlığı bunların ailede genetik galiba.
Bak hele dikkat. Şşş. Anam. Ah, kolum. Anam kolum.
Oradan görünmüyor mu benim ne yaptığım? Gerizekalı Neco.
Bak hele hala niye uyun ya? Devletin memuruna bak. Sen bu saate kadar niye uyun?
İzin günüm olduğu için olabilir mi gerizekalı Neco?
Abav. Pardon ya. Bak hele ben seni rahatsız etmeyeyim. Ha? Yat yat yat. Heh. Dikkat hele. Şşş. Dikkat hele. Bak hele. Şey diyorum ya. Şimdi biz de bugün dizinin yemeğine gideceğiz ya.
Güle güle.
Ya onun için fikolarla alışverişe çıkacaktık. Ama bak hele benim hiç param yok.
Lan oğlum. Lan ben senin nüfusuma mı aldım? Yiyip içip yan gelip yatıyorsun. Şimdi bir de para mı istiyorsun?
Yok canım ya. Ben para neyim istemiyorum. Kıyafet istiyorum. Şimdi benimki bakıyorum da şöyle. Benimki pek münasip değil. Kırmızı alıya bununla çıkamam ya. Seninkilerden diyorum hani alsam.
Al. Al. Al.
Çok büyük adamsın. Sağ ol.
Bak çek lan elini.
Tamam tamam. Alıyorum.
Bana bak, sesin çıkmasın, ben uyumaya çalışıyorum. Zibidi.
Yok lan böyle bir şey giyeceksen adamın yeteneği mi olacak? Lan bu da çok sosyetik lan. Bu ne lan? Bak hele bu da çok resmi be. Ha? Yok. Olur değil mi? Olur. Ha? Herif biraz şişman ama neyse lan. Dikkat hele. Dikkat hele. Ben bunu alıyorum. Şişt. Bak hele. Sağ ol. Sağ ol, Allah razı olsun. Büyük adamsın bilin değil mi? <laughs> Yat yat sen yat. Anam.
Sila!
Allah.
Ulan arkadaş gavur eziyeti gibi ya. Allah Allah ya.